Evet selamlar, ben Jeru. Arkadaşlar şu an yayındayız ve taze taze bir şekilde chatle birlikte şu an yeni bir haber geldi. Valorant Türk ajanımızın, yani Valorant'a yeni gelecek olan Türk ajanımızın ismi açıklandı. Daha doğrusu sızdırıldı arkadaşlar. Şöyle ki Valor Leaks bildiğiniz gibi Valorant dünyasından birçok haberi en erken şekilde bizlere sunan Twitter hesabı kendileri. Onun Türkiye versiyonu da tabii onun hemen attığı tweetleri Türkçe'ye çevirip bize sunuyor. Arkadaşlar ajanımızın ismi Fade'miş. Yeni çıkacak olan ajanımızın ismi Fade. Bununla birlikte bir de yeni setimiz de duyuruldu. RGX 11Z Pro 2 diye içerisinde Phantom Operatör ve kelebek bıçağı içeriyor. RGX bir kelebek bıçağımız geliyor oyuna. Bildiğiniz gibi geçenlerde ilk önce ajanımızın skill'leriyle başlamıştı her şey. Yaklaşık bir ay önce başladı. Burada gördüğünüz üzere işte skill'leri bizlere sızdırılmıştı. İşte elindeki nazar boncuğundan tutun da işte karakterin kadın olması, ojeli tırnakları falan filan diye bunlar bize sızdırılmıştı. Daha bir ay öncesinden sonra Valorant başka videolar yayınlamaya başladı bizlere. İşte ajanların trailerları çıkmaya başladı. Tek tek her gün, özellikle son 3 gündür Cypher, Neon ve Breach'in bize trailerlarını gösterdi. Son olarak hangisi çıkmıştı hatırlamıyorum. Bir de bir tane daha çıktı galiba. Hangisiydi bugün yüklediğim ya? Kayo. Kayo da çıktı aynı şekilde. Bunların trailerlarını biz gördük ve Türkiye'de çeşitli yerlerde afişler asılmaya başladı. Yeni gelecek olan ajanımız Türk olduğu için bütün İstanbul her yerde afişler asıldı Valorant Türkiye ile ilgili. Bir de Valorant Türkiye bizlere işte o son videoyu da şuradan sizlerle birlikte izleyelim. Kanalda ben bunun videosunu atmıştım fakat şuradan bir daha izleyelim ve Kayo'ya yüz karası diyor. Kayo da elinde Brimstone'un cesedini tutuyor arkadaşlar. Kayo bir savaşçı olduğu için böyle savaşta bir komutanını kaybetmesi sanki ona bir başarısızlık getiriyormuş gibi hissettiriyor bana, bilmiyorum. Bu da bir arkadaşımızın teorisiydi. Onu da size söylemek istedim. İkinci olarak da nazar boncuklu wallpaper'larımız geldi. Bunları arka plan olarak isteyen istediği yerde kullanabilir. Gayet güzel bir konsepti ve tasarımı var. Ondan bir öncesinde Neo gelmişti. Burada bir karmaşa var. Ben hırsız dediğini iddia ediyorum. Bazıları kararsız dediğini iddia ediyor. Bazıları da arsız dediğini iddia ediyor. Yani sizin fikirleriniz nelerdir? Bunları da yorumlar kısmında yazmayı bana unutmayın. Türk ajanımızın Radiant olduğu da kesinleşmişti. Ses kaydında bakmıştık. Bundle setimiz geldi falan filan derken daha da yeni bir şeyimiz gelmedi. Biliyorsunuz Polygon'da da ses kayıtlarımız var. İçeri girince belli bir süre durunca ayaklarımızın altında bir skill oluşuyor. O da skill'in ikinci kısmı. Oha çok iyi. Bak bak bak. Cypher kendini şey yapıyor. Kamerayla izliyor içeri girince ne olduğunu anlamak için. Abi çok iyi. Güzel mantık. Bak içeri giriyor, karardı. Bak kafası sadece şey oluyor, görüyor musunuz? Kafasında bir uğultu oluyor ve hiçbir şey göremiyor. Skill bu şekilde çalışıyormuş. Mantıklı. Burada belli bir süre durunca aynı skill ayağınızın altında da çıkıyor. O da sanıyorum izle alakalı olan bir şeydi. Evet, billboardlarımız da bunlar. Afişlerimiz daha doğrusu, billboard değil. Bunu da şöyle gösterdikten sonra isminin artık Fade olduğu kesinleşti. Ama ben bir Türk ismi bekliyordum açıkçası. Yalan değil. Yani bence bir Türk ismi olsaydı çok daha güzel olabilirdi her şey. Ne bileyim işte Nazar. Nazar çok konuşuldu özellikle. Nazar olabilirdi. Türk bir ajanın Türk bir ismi. Güzel olurdu. Yani yapmadılar. Canınız sağ olsun Valorant. Yapacak diyecek hiçbir şeyimiz yok başka. Yeni setimiz gelecek. İşte Yeni ajanla birlikte gelecek olan yeni set, yani Doodlebots'tan sonraki gelecek olan yeni setin içinde Phantom Operatör ve Kelebek bıçağı var ve RGX 11Z Pro 2, RGX setin Pro 2 versiyonu geliyor. Onu da size söyledik. Chat'ten de şu an diyorlar ki bence gerçek adı Türkçe olacak, Nicky Fate. Belki de yani o da olabilir tabii ki, o da bir seçenek. Nasıl herkesin Cypher'ın atıyorum ismi farklı, Reyna'nın ismi farklıysa oyun içinde Fade ama gerçek ismi atıyorum Fatma falan böyle olabilir. Bu arada Twitch'te de her akşam mümkün oldukça canlı yayın yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aşağıda Twitch'in linki var ve Discord kanalımın linki var. En önemlisi kanalda bolca çekiliş yapıyorum. Şimdi ilk çekilişimizi yaptım ve geçenlerde 6 arkadaşımıza 1200 VP Valorant puanı dağıttım. Yeni bir çekiliş yapılacak. Yeni gelen setlerle birlikte biliyorsunuz sürekli setler geliyor. Bu setleri kaçırmamak için çekilişleri yapıyorum ve aranızdan alamayacak güçte olan arkadaşlara yardım etmeye çalışıyorum. Bazı belli başlı sponsorlarımız da oluyor. Haberiniz olsun. Aşağıdan linklerden gelebilirsiniz. Discord, Twitch ve Instagram adresime. En önemlisi de YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Şu an büyümekte olan bir kanalız ve desteklerseniz çok sevinirim. Diyeceklerim bu kadar. Yeni ajanı sabırsızlıkla bekliyoruz. 26 Nisan'da çıkacak. Yaklaşık olarak bir 10 gün kaldı. Tam tam olarak 10 gün kaldı hatta. Yeni ajan çıktıktan sonra onu ilk gameplay videolarını kanalda en erken şekilde atmaya çalışacağım. Bir de Valorant Mobile geliyor aynı şekilde. Valorant Mobile'da da sizlere güzel içerikler yapmaya devam edeceğim. Yeni gelen güncellemeleri size her an aktarmaya çalışıyorum. Bunun için dediğim gibi kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek dostlar kendinize çok çok iyi bakın. Jeru'yla kalın. Bay bay.